İşte. Aa, kuyu burada.
Anam şuna bak.
Gerçekten mi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arifhan, eşim Gülşah kamera arkasında.
Hop buradayım.
Bugün bugün sizlerle beraber kuyu cini ile alakalı bir eve gidiyoruz. Şu arkamızda gördüğünüz evin yakınında bir kuyu var. Ve bu kuyuda cin olduğu söyleniyor. Bu kuyudan ötürü bu mahalleyi tamamen terk ettiklerini söylüyorlar yerli halk. Biz Nova'da çektik burayı. Deli olaylar yaşadık. Videonun sonunda kuyunun içinden birisinin çıktığını gördük.
Kuyunun içinden.
Evet.
Nasıl ya? Kuyunun içinden adam mı çıktı?
Çıktı.
Yemin et.
Vallahi billahi.
Hadi bakalım o zaman.
Ya onun üzerine çok korkuyorum ama.
Nasıl lan? Samara mı lan?
Ha?
Samara.
Yok ya, adamdı ya.
Oğlum Samara gerçek mi lan o zaman?
Bilmiyorum ki. Daha fazla uzatmadan videoya başlayalım.
Hmm.
Gecenin bu saatinde eşimle beraber dağlık yerlerde geziyorum. Bunun şerefine videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oğlum kuyudan adam çıkmış. Ne şerefi.
O yüzden abone olun.
<laughs> Evet, kesinlikle abone olun. Daha biz
elli bin olmamıza çok az kaldı ya. elli bin olursa.
daha biz böyle çok yerlere gireriz yani.
Bu arada arkadaşlar bunu bak size bir şey bildirmek istiyorum.
Kuyunun içinden bile çıkarım ben.
Şu anda yaptığımız olayı e, TikTok üzerinden canlı yayında yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ya şu an yaptığımızın yani bir yandan kamera çekecek YouTube için, bir yandan da TikTok'ta canlı yayında olacağız. Her şeyi canlı yayında göreceksiniz.
Evet.
Yakında.
Süper. Of çok deli olacak yalnız.
Aha geldik.
Evin içi görme.
Evin girişi ön tarafta. İlk evi gezelim mi?
Olur.
Gel bakalım. Bismillah. Ver bana istersen. Bismillahirrahmanirrahim. Burası tuvalet.
Ay.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum. Oğlum.
Evet, dikkat dikkat. Burası böyle.
Hop.
Ah kafam. Burası da böyle arkadaşlar. Dur bakayım, o ses neymiş ya? Şurada bir şey var. Ee, odunluk gibi bir yer var. Buranın ahırı var altta. Gel şuraya bakalım. Kuyu da ileride bu arada. Burası böyle bir odunluk.
Aşkım evde bir...
Gel ya.
Evde bir salak var galiba.
Kuyu ileride. Bismillah. Şu an var ya aşırı korkuyorum da belli etmemeye çalışıyorum sen korkma diye.
Dur, dur, dur.
Ha.
Şuradan bir ses geldi böyle.
Aşkım her şey olabilir.
Duymuyor musun aşkım sen gerçekten?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum. Her şey olabilir.
Her şey olabilir ne ya?
Her şey olabilir işte. Aa, kuyu burada.
Anam şuna bak.
Bir şey diyeceğim. Kuyunun üstü tekrar kapalı. En son burası açıktı. Burada bir alev yanıyordu.
Ya bunun içinden adam mı çıktı? Açma.
Az tut bakayım.
İçinden adam çıkarsa tekrardan. Olmaz dur.
Az dur oğlum, beni korkuttun. Neredesin?
Aşkım az dur. Buradayım az dur. Açma.
Ara Az arasından bakayım mı önce?
Açma. Açma.
Oğlum zank diye biri baksa altıma sıçarım.
O seni aşağı çekersen olacak.
Az dur.
Bir şey seni aşağı çekersen olacak.
Aa bir şey yok bak. Görüyor musun?
Oğlum bunun dışına yemin ederim sama... Ana.
Bakın şuraya bakın arkadaşlar.
Oğlum nasıl olabilir ya?
Burada bilmiyorum bir şey bir, birisi çıktı ama gördüm yani.
Baksana. İçinden örümcek ağları falan var. Aha oradan bir şey geliyor.
Ses geliyor.
Aha bir şey, bir şey geliyor.
Hop!
Bunlar ne? İnek boku mu?
Ben ne bok saçtım ne bok olacak.
Aa ayağıma bulaştı Allah kahretsin.
Ya şu kamerayı bana verir misin?
Niye?
Ses geliyor diyorum, mal boku bu diyorsun.
Mal boku değil, inek boku.
Ben de boksa işte. <laughs> Az dur ya.
Mal boku ne ya? <laughs> Ne yapalım? Şu an ses kesildi.
Kapatayım mı burayı ben bir daha?
Kapat kapat kapat. Ya bunun ne bileyim garip bir şey ya. O kuyunun içinden niye adam çıksın ki ya?
Cinse ya.
Kuyu cini.
Olay o zaten aşkım. Kuyu cini diyoruz ya. Yani bir adam kılığında bir şeydi yani.
O zaman Samara gerçek arkadaşlar.
Samara film de kuyu cini gerçek arkadaşlar. Ben şahitim. Can da şahit.
Tamam, kuyu cini gerçekse Samara da gerçek o zaman arkadaşlar. Dipnot.
Ahıra da bakalım mı?
Bu da kuyu cinin evi galiba.
Gel ahıra da bakalım. Uzayalım sonra buradan.
Ha?
Ahırı da görelim. Uzayalım sonra. Şurada büyük bir tarla var. Tarlada var ya her şey kurumuş. Hani o kadar lanetli bir topraktayız ki.
Bakayım.
Bak.
Aa, harbiden.
Görüyor musun bak?
Aa, neden? Niye işte ama?
Lanetli işte burası.
Bak incir ağacı var aşkı. Evin altında incir ağacı var.
İncir ağacı evet. Aa incir ağacı bak şurası tuvalet, tamam mı? Tuvalet.
İncir ağacının altından tuvalet mi çıkmış?
Hayır, tuvaletin tam altında incir ağacı var. İncir ağacı dikilmiş hocam. Gel bak ahıra bakalım.
Oğlum bunlar...
Uzayalım. Bak burası ahır.
Bildiğiniz ahır var.
Sus.
Hop!
Ne oluyor lan?
Uzayalım mı? Ha?
Ne oldu? Arifhan korkması bana uzayalım demez kesinlikle.
Gel gel uzayalım.
Demek ki bir şey var. Evet uzayalım hadi.
Evde misiniz?
Aşkım bir git yürü ya. He evdeyim derse ne yapacağız? Sus.
Oğlum garip ses geliyor lan.
Evet geliyor. Yemin ederim. Dur. Sanki böyle bir şey sesi var. Bir adam sesi gibi.
Gel gidelim. Gider ayakta bir şöyle bakalım. Su damladı lan.
Ne?
Su damladı. Gel gidelim.
Dur. Sus. Ananı sikeyim. Gel.
Orası daha beter.
Gel.
Araba o tarafta.
Gitme.
Aşkım mecbur gideceğiz. Araba orada ama.
Gitme, bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Ben de duydum ya.
Bir şey geliyor evet.
Bak dikkat dikkat arabaya koşalım bence. Ha? Durum, durmamız daha sıkıntı bebeğim ya. Korkma ya.
Ama bir şey geldi ya koşarak.
Korkma ya, gel ya. Ben varım. Dur bismillah ya.
Aşkım hayır ondan değil, hayvan mayvansa ya.
Ben de korkuyorum da hayvan bizden korksun.
Yani. Hayvan mı senden korkacak? Domuz. Ayı veya.
Domuzla denk gel. Ayı mı?
Evet. O. Ya.
Bence ne yapalım biliyor musun? Kaydı keselim koşalım.
Ne yapalım? Koşalım da abisi.
Arabaya koşalım işte. Buraya biz Can'la beraber geldik. Video çektik Nova için. Buraya bir de eşimi getireyim dedim gezmek için.
İyi yaptın aşkım.
Eşimi gezdirdim bir de burada. Hadi gidiyoruz şimdi.
Helal lan sana. Aferin.
Vallahi ne artık tam alfayım lan.
Aşkım ne güzel yerlere götürüyorsun lan beni. Oh.
Hadi kes kaydı da uzayalım buradan.
Gezmeye gidelim diyorum. Cinli yere geliyoruz. Allah'ını seveyim.
Geziyoruz işte, hadi kes gidiyoruz.
Hadi kes kes.